Bugün muhteşem bir ürün mü tanıtacağız acaba?
Evet, bugün küçük bir sürpriz için buradayız.
Acaba ne o sürpriz? Gerçekten çok aşırı meraklar içerisindeyim. Ne tanıtacağız bugün acaba?
Hazır mısın?
Hazırım, çok da heyecanlıyım.
Evet, hepimizin hayatını kolaylaştıracak bir ürünle karşınızdayız.
Oo, ne acaba bu ürün?
Samsung Galaxy SmartTag.
Ne? Samsung Galaxy SmartTag mi? Vay! Vay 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 vay. Acaba bu Samsung Galaxy SmartTag ne işe yarıyor acaba Nihat'cığım?
Hazırsan özelliklerinden bahsetmeye başlayabiliriz.
Hemen bahsetmezsen heyecandan delireceğim. Çabuk söyle.
Evet, o zaman haydi başlayalım.
Oo Nihat'cığım, o elindeki sakın Galaxy SmartTag olmasın.
Hayır, Samsung Galaxy SmartTag.
Bah. <laughs> Vay vay. Hey! Sizler evcil hayvanlarınızı, anahtarlarınızı, motosiklet ya da arabanızı park ettiğiniz yeri olabilir. Uçak yolculuklarınızda valizinizi, hatta Allah göstermesin evladınızı kaybetmekten mi korkuyorsunuz? <laughs> Korkmalarına gerek yok değil mi Nihat'ım?
Evet, onun için artık Samsung Galaxy SmartTag var.
Ney var ney var bir daha söyler misin?
Samsung Galaxy SmartTag.
Vay, Samsung Galaxy SmartTag'le artık kayıplara son mu?
Evet, artık Samsung Galaxy SmartTag'le kayıplara son.
Samsung Galaxy Smart Tag'iniz varsa mesela arabanızı park ettiniz. Arabanın içine bir tane atıyorsun, kaybetmiyorsun kimseye mi?
Evet, arabanızı kaybetme ihtimalinizi ortadan kaldırıyor.
Aa. Mesela hayvanlarınız, hay hayvanlarınız kaybolursa kayboluyorlar. Yok Instagram'a story atıyorsunuz, e, fenomenlere yalvarıyorsunuz abi ne olur paylaş. Gerek yok. Artık Çabi'ye gerek yok. Çabi'ye gerek yok.
Evet, onun
Vay Çabi abi ne olur paylaş, kedim kayboldu, köpeğim. Bunlara son. Ne yapıyoruz Nihat'ım?
onun yerine artık Samsung Galaxy SmartTag'i kullanıyoruz.
Evet, hayvanın boynuna asıyor. Eskiden çan asarlardı ama lang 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 lang. Çandan kafamız ağrır, bir de çan mı kaldı? Smart tag'imizi takıyoruz. Çıt çıt hayvanımızı buluyoruz, öyle değil mi?
Evet, evden kaçan minik dostlarımız için Samsung Galaxy SmartTag.
Samsung Galaxy SmartTag. Peki kaybolan anahtarlıklarımızı kaybolduğunca vay efendim kendini de kaybetseydin serzenişlerine son. Sana ne ya, kaybederim kaybetmem. Çünkü benim neyim var?
Samsung Galaxy SmartTag.
<laughs> İstediğim yerde kaybederim. Çıt çıt sonra da bulurum, öyle değil mi?
Evet, geçici olarak anahtarlarımızı nereye koyduğumuzu unuttuğumuzda Samsung Galaxy SmartTag kullanabiliriz.
Evet. Evet evet. Hele benim gibiyseniz, böyle biraz keyifçiyseniz falan, akşamı nerede ettim, sabahı nerede çıkardım unuttuysanız, siz unutsanız bile kim unutmaz Nihat'ım?
Samsung Galaxy SmartTag.
Ve bir de şeyi boşa yormayın, kaybettikleriniz için evrene falan mesaj göndermeyin, boş. Bulamazsınız smart tag'iniz yoksa. Ha, smart tag'iniz varsa çıt çıt bulursunuz, öyle değil mi?
Evet.
Diyelim ki oğlum siz böyle acayip bir adamsınız. Diyelim ki aranıyorsunuz. Efendim e, C I A, F B I bir şeyler hep seni arıyor. Gerek yok diyorsun amirim. SmartTag taktım ben. Tık tık beni bulabilirsiniz. Kolluk kuvvetlerine efendime C I A olsun, jandarma olsun yardımcı olabilirsiniz. Öyle değil mi Nihat'ım?
Evet, Samsung Galaxy SmartTag'le siz de kolluk güçlerine yardımcı olabilirsiniz.
Evet evet yardımcı olabilirsiniz. Geçen beni aradılar. Vay efendim valizim Fransa'ya gitmiş. Dedim sen kimsin be? Valizime diyorum. Ben de Fransa'ya gitmemişim. Şanzelize'de bir iki yudum bir şeyler içmemişim. Kafasını almış gitmiş. Onu da bulamıyorduk. Neyin sayesinde bulduk?
Samsung Galaxy SmartTag.
Herkesin tahmin ediyorum ki çirkin çirkin yeğenleri var değil mi? Çirkin yeğenleriniz. Mesela çirkin yeğenleriniz kayboldu diyelim. Üzülmenize gerek yok. Çantalarına birer tane SmartTag atıyorsunuz. Çirkin yeğenleriniz kaybolmuyor. Ya da atmayın, boş verin, kaybolsun gitsin.
Samsung Galaxy SmartTag.
Ehe. Mesela ben bazen ne yaptım?
Evet abi.
Kendimi kaybediyorum.
Nasıl yani?
Trafikte mırafikte kendimi kaybeder gibi olurken mesela bu o işe yarıyor mu?
Yok abi, bu sana, sen kendini...
Tam kendimi kaybedecekken ben böyle tam aç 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 camı aç camı açayım.
Hayır, öyle bir şey değil. Üzerinde bulunan tuş sayesinde tuşa bastığınız zaman e, elinizdeki Samsung Galaxy A yetmiş üç cihazı veya başka bir Samsung Galaxy serisine bağlanarak Smart Tag'imizi takip edebiliyoruz.
Evet. E mesela diyelim ki bazen ben bazı geceler çok affedersiniz aşırı neşeleniyorum.
Evet, hepimiz gibi değil mi?
Evet, bazen aşırı neşeleniyorum.
Eğleniyoruz.
Sonra bir bakıyorum neredeyiz oğlum diyorum. Nereye geldik ya? En son Hüseyin yanımdaydı. Hüseyin nerede falan. Kendimi bilemiyorum.
E,
Mesela basarım hop aa buradaymışsın gibi olabilir mi?
evet, haritadan Samsung Galaxy SmartTag vasıtasıyla tam olarak nerede olduğunuzu görebilirsiniz.
Ha ama bir şey var. Vay ben şerefimi kaybettim. Ona çözüm yok oğlum. Ona SmartTag de bir şey yapamaz. Şerefini kaybettiysen SmartTag onu, bir tek onu bulamaz. Şerefinizi düşürmeyeceksiniz.
Evet.
Galaxy SmartTag, Samsung Galaxy SmartTag.
Samsung Tag, Samsung Galaxy SmartTag.
Tek tıkla I O T kontrolü yapıyor oğlum.
E, I O T yani nesnelerin interneti, yani nesnelerin birbiriyle konuşması değil mi?
Ne de... He, I O T'lerinizi, M I O T'lerinizi komple kontrol ediyor.
Hayır değil. E, nesnelerin internetiyle e, başka cihazlardan yardım alarak konumunuzu bulmanıza yardımcı olur.
He.
Samsung Galaxy SmartTag.
İnşallah siz anlamışsınızdır. Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Eğer e, evliliğiniz birazcık e, yallah yuvarlan yokuş aşağı gidiyorsa evlilik hayatınızı da böyle renklendirebilirsiniz.
Samsung Galaxy SmartTag'le siz de hayatınıza konfor katın.
Smart Tag'le. Birbirinizi bulun.
Samsung Galaxy Smart Tag.
Samsung Galaxy Smart Tag. Ve